Herkese yeniden merhaba. Mucit Anne kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Türk kahvesiyle hazırlayabileceğimiz nefis bir tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 2 adet yumurta aldım. Oda ısısında bulunan bir yumurta olursa çok daha iyi olacaktır. Bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ boşaltıyorum. Yine aynı su bardağı ölçüsüyle klasik bir su bardağı kullanıyorum. Bir su bardağı da şeker boşaltıyorum. Şeker, yumurta ve sıvı yağını bir çırpıcı yardımıyla hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra çırpıcımı artık kaldırabilirim. Bu aşamada üzerine bir su bardağı nişasta kullanacağım. Mısır nişastası ya da buğday nişastası hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa o nişastayı kullanabilirsiniz. Bir paket hamur kabartma tozu, bir paket de şekerli vanilin kullanıyorum. Bu arada 2,5 su bardağı unun içerisine bir dolu yemek kaşığı Türk kahvesi boşaltarak kahve ve unu karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum kahveli unu yumurtalı karışımın üzerine boşaltacağım. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bir spatula yardımıyla karıştırmaya başlıyorum. Buram buram Türk kahvesi kokan bir lezzet hazırlıyoruz. Şu anda dahi tadına bakasım var. Çok güzel kokuyor. Eğer kahveden hoşlanmıyorsanız onun yerine kakao da kullanabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Şöyle kontrollü bir şekilde eklediğimi söylemiştim. Geri kalan unumu da boşaltıyorum. Toplamda 2,5 klasik su bardağı un kullandım. 2,5 ya da 3 su bardağına kadar kullanabilirsiniz. Ama lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin ki çok katı ya da çok böyle cıvık bir hamur elde etmeyelim. Biraz sonra kıvamını sizlerle paylaşacağım. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakabilir misiniz? Ya da soru, görüş ve önerilerinizi her birinizin yorumuna tek tek geri dönmeye çalışıyorum. Şöyle güzelce artık hamurum toparlanmaya başladı. Hamur toparlandıktan sonra yarım çay bardağı damla çikolata boşaltıyorum. Bir çay bardağı da iri kıyılmış ceviz ya da fındık kullanabilirsiniz. Şöyle artık spatulamı çıkaracağım ve hem de hamurumun kıvamını elimle daha iyi ayarlamış olacağım. Şöyle hamurumu güzelce yoğuruyorum.
Bu aşamada küçük bir püf noktası söylemek istiyorum. Bakın aslında şöyle hamurum toparlandı. Temiz elimle dokunduğum zaman elime yapışmıyor ve yumuşacık olmuş. Bu aşamadan sonra artık şekil vermeye başlayabiliriz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin üzerine yerleştireceğim. Ama ilk kez deneyecek olan arkadaşlarım için şöyle yakın plandan hamurun yapısını paylaşmak istiyorum. Çok katı değil, çok yumuşak da değil. Ele yapışmayan kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Şöyle küçük bir parça koparıyorum. Elimle yuvarlayıp fırın tepsimin üzerine aralıklarla sıralayacağım. Nişastalı bir kurabiye olduğu için biraz sonra çatlayacak ve dağılacak. Genişleyecek daha doğrusu. Aralıklarla sıralamaya aman dikkat edelim. Bütün hamur bitinceye kadar aynı işlemi tekrarlamaya devam ediyorum. Başta da söylemiş olduğum gibi eğer kahve kullanmak istemiyorsanız alternatif olarak kakao da kullanabilirsiniz. Kakao ile hazırlamış olduğum bir kurabiye tarifim daha var. O da çok güzel oluyor. Ve bayatlamıyor bu kurabiyeler. Böyle kaldırın, yapıp kaldırın. Canınız istediği zaman çayın kahvenin yanında alternatif olacaktır. Şöyle ben devam ediyorum bir taraftan hamurlarımı şekillendirmeye. Ve son kurabiyemi de tepsime yerleştiriyorum. 180 derece ön ısıtma yapmış olduğum fırınımda 10 dakika pişireceğim. Alt üst ayarda kullanıyorum. Kullandığım tüm malzeme miktarını da belirteceğim videomun altında. Şimdi 10 dakikanın sonunda kurabiyelerimi çıkardım. Şöyle çatlak çatlak olduğu zaman böyle düz tavana bir bardak yardımıyla kurabiyelerimizi bu şekilde üzerinden bastırıyoruz. Şekil itibariyle de böyle çok güzel oluyor. Bu aşamayı geçtikten sonra 7-8 dakika kadar daha pişireceğim. Hemen fırınıma geri gönderdim ve kurabiyelerim benim pişti bile. Çok güzel görünüyorlar ve buram buram kahve kokuyor ev şu anda. Şöyle yakın plandan göstereyim. Bakın şöyle çatlak Türk kahveli kurabiyelerim hazırlanmış oldu. Altı üstü çok güzel bir şekilde pişmiş. İç dokusunu da paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Ve çok lezzetli bir tarifin daha sonuna geliyorum. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi videomun altında bildirmeyi unutmayın ki deneyecek olan arkadaşlarıma da fikir vermiş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.